Selam arkadaşlar. Şimdi ıspanaklı kek yapıyoruz. Şimdi ıspanaklarımız bu hale geldi. Blender'dan geçiyoruz. Portakal kabuğu rendesi koyduk. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker. Bir bardak ekliyoruz. Bir bardak da yağımız var, sıvı yağ. 3 su bardağı kadar da unumuz var. Unu ilave ediyoruz. Adet de kabartma tozu. 1 su bardağı ıspanağımızı harcın içine katıyoruz. Bir tane de portakal kabuğu ilave ettik. İşte böyle yeşil oluyor ıspanaklı kekimiz. İşte kekimiz bu hale geliyor. Yeşil bir kek. Borcamımıza döküyoruz. Şimdi krem şantiye bir bardak süt, bir pakette krem şanti yapıyoruz. Şimdi krem şantimiz de hazır. Bekleyecek.